Şimdi geliyoruz sayılar dünyasına. Şimdi biz bir sürü sayılar gördük değil mi? Bu sayılar dünyasının içerisinde işte biz neyle tanıştık ilk olarak? Doğal sayılarla tanıştık. Ki onlar işte çok masumlardı, sıfırdan başlıyorlardı, sayı doğrusunun ortasına yerleştiriyorduk hep. Niyeyse bunu yapıyorduk çünkü zaten sayı doğrusu sonsuz. Sen sonsuzun ortasını nereden bilebilirsin? Bunlar bizim hep basit alışkanlıklarımızdı. Sonra bunun üzerine tam sayıları öğrendik. İşte arada rasyonel kesirleri öğrendik. Şimdi bir baktık kareköklü ifadeler derken aslında sayıların dünyası o kadar geniş ki. Hani bir derya deniz derler ya, sanki aynen öyleymiş gibi. Bizim sayılarımızı sanki bize işte sanıyorsunuz ki işte şuradan geliyor, buradan geliyor, burada başka bir tane, burada başka bir tane. Yani bir sürü bir sürü değerler ama bunların tüm hepsini kaplayan bir evren var ki bu evrene de biz reel sayılar diyoruz. Bu reel sayılar dediğim şahsiyetler şu an senin kullandığın sayıları kapsıyor. Yani işte şu ana kadar ne öğrendin? Doğal sayı, rasyonel, kareköklü ifadeler, değil mi? Kareköklü sayılar, bunları öğrendim. Burada da gerçek sayı dediğim şey çıkacak ortaya. Şimdi gerçek sayı dediğimiz nedir? Buna gerçek derler, gerçel derler, reel derler. Siz yine de hepsini duymuş olun. Reel sayılar aslında ikiye ayrılıyor. Birincisi rasyonel olanlar, ikincisi rasyonel olmayanlar. Yani rasyoneller, rasyonel, yazım da çok kötü, İdare edin beni. Rasyonel sayılar, bir de irrasyonel yani rasyonel olmayan sayılar. Rasyonel sayılar neydi? A bölü B şeklinde yazabildiğim sayılar. O zaman irrasyonel sayı ne? A bölü B şeklinde yazamadığım sayılardı. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Rasyonel sayı ne olabilir? Rasyonel sayılar kesir halinde yazabildiğiniz sayılardır. Kesir olarak yazılanlar, kesir olarak yazılabilenler. Burada en çok kafaları şu karıştırır. Yazılabilenler, devirli sayılar. Çocuklar unutmayın, devirli sayılar her zaman gerçek sayıdır, rasyonel sayıdır. Devirli sayılar rasyoneldir. Neden mi rasyonel? 0 tam onda 3, 3 devrediyor. Sen bunu kesir olarak yazabiliyorsun. Neydi? 3 bölü 9'du. A bölü B şeklinde yazdın mı? Evet. O zaman diyorum ki bu rasyoneldir. Bu arada rasyonel sayının sembolü de Q olarak alırız. Rasyonel sayı.
Başka neler gelir rasyonel sayılara? Rasyonel sayılara başka bir de tam kare ifadeler gelir. Tam kareler. Yani kökün dışından çıkması gerekir. Mesela kök 16. 4'tür. 4 dediğimde nedir? 4 bölü 1'dir. Bak ne yaptım? A bölü B ve her ikisi de tam sayı olacak şekilde yazdım. Ama kök 8 A bölü B şeklinde yazılamadığı için bir rasyonel sayı olmaz. Yani sen eğer kareköklü ifade görüyorsan bu rasyonel sayı olmayacak. Kökten dışarı çıkamayanlar. Bir de neydi? İrrasyonellerdi değil mi? Şimdi irrasyonelleri bir inceleyelim. İrrasyonel sayıların sembolü de Q'nun değili. Şimdi bu yukarıda gördüğünüz üstteki ifade değilidir. Yani olmayanıdır. Bir değildir, ona dikkat edin. Rasyonel olmayan ifadeler nedir? Pi. Pi sayısı 3,14 değil çocuklar. Pi sayısı gidiyor sonsuza. Şu an bulamadık biz onun kaçta bittiğini. Bulamadığım için de A bölü B şeklinde yazamadım. Köklü ifade. Sen yaklaşık değerini rasyonel yazabiliyorsun. Ama onun gerçek değeri kareköklü olarak kalıyor. Gidiyor. Sonunu bilmiyorsunuz. O yüzden bu da A bölü B şeklinde yazılamıyor. Başka ne olabilir? Mesela şunlar var. Hani devirli gibi görünüp ama devirli olmayan, yani bak dikkat et, düzenli halde gitmiyor. Düzenli halde gitmediği için sen buna da irrasyonel sayı diyeceksin. İkiye ayırdım kolları. Şimdi geri başa dönüyorum. Gerçek artık sembol kullanarak gideceğim. Siz de sembolleri aklınızda biraz daha tutun diye. Reel sayılarım vardı. Reel sayıları ben iki kola ayırdım. Bunlardan bir tanesi rasyonel olanlar, bir diğeri irrasyoneller, yani rasyonel olmayanlar. Sonra bunları da gittikçe ayırıyorum. Nedir? Tam sayılar. Tam sayıların da içinde ne vardı? Doğal sayılar vardı. Bir de bu alemden çok başka dünyada olan, başka bir evrende olan sayı çeşidi var ki bu da gerçek olmayan sayılar. Gerçek olmayan. Yani bunlardan bambaşka, reel olmayan. Peki bu gerçek olmayan sayılar aynı zamanda irrasyonel sayılar mıdır hocam? Hayır. Gerçek olmayan sayı başka bir evrende. Başka bir evrende yaşıyor onlar. O yüzden onları kendi evrenimizdekilerle karşılaştıramayız. Gerçek olmayan sayı nedir? Bu bizim daha çok büyük sınıflarda göreceğimiz şey. Gerçek olmayan sayı. Hani ben size dedim ya, karekökün içerisinde negatif bulunmayacak diye. Bulunursa kareköklü ifade benim kullandığım gerçek sayı olmaz. Bu işte gerçek olmayan sayıdır. Yani karekökün içerisinde bulunan negatiflik sana gerçek olmayan sayı yapar. Kök içi Negatif olursa. Ve gerçek olmayan sayılar da bu kadardı. Şu ana kadar kareköklü ifadelerdeki tüm kazanımlarımızı kısa kısa videolarla anlattım. Eğer ihtiyacınız olursa dinleyebilirsiniz. İşlemlerde biliyorsunuz ki yeni nesillerde bilgi temelini iyi sağlamalısın. Sonra artık senin yorumuna kalıyor. Parçaya yorumunu kat ama mantıklı kat.